Merhaba arkadaşlar, Figür, Oyuncak ve Bisiklet Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere çok güzel bir koleksiyonumu tanıtacağım. Star Wars koleksiyonum bu arkadaşlar. Alt kısımda sıralı olanlar orijinal Star Wars arkadaşlar. L F L üretimi bin dokuz yüz seksen üç arkadaşlar. Bunu yakından gösterelim. Şu şekilde. Markası şurada yazar arkadaşlar bunların. Böyle yakından göstermemizin sebebini biraz sonra size anlatacağım. Orijinal Star Wars figürleri. Evet, herkesin tanıdığı figür Chewbacca. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Şurada bacağının şu kısmında yazar. Tam belli değil. Sebebi de işte bacağındaki çizgilerden. Mesela şurada da yine bir figürümüz var. Bu da bin dokuz yüz yetmiş yedi. Stormtrooper'lardan bir tanesi. Orijinal Star Wars koleksiyonu arkadaşlar bunlar. Alt sıra. Alttaki iki sıra orijinal Star Wars. Şuradan gösterelim yine. Çok temiz olduğu halde seksenler arkadaşlar. Bunların çoğu seksen ve seksen üç. Usta Yoda. Gördüğünüz gibi. Bakalım kaç yılından. Usta Yoda da bin dokuz yüz seksen arkadaşlar. Hemen sırt kısmında L F Y, L F L firmasının ürettiği. Hemen üst kısmına geçelim arkadaşlar. Şuradan yakın çekim gösterdikten sonra üst kısma geçelim. Star Wars'un ilk serilerinden orijinal üretim, L F L üretimi seksenlerden kendi koleksiyonum arkadaşlar bunlar. Orijinal figürler. Üst kısmını gösterelim. Üst kısımda alt kısımdan daha değerli yerli yapım, Türk yapımı olan Star Wars karakterleri. Arkadaşlar bu yerli yapım, Türk yapımı olan Star Wars karakterleri dünyada en çok aranan, çok nadir olan figürlerdir. Kenner firması Star Wars figürlerini seksen yılında üretmeyi bir ara durdurmuş. Bunu fırsat bilen bir Türk girişimci hemen bunun kalıplarını çıkartıp on dört figür ve iki tane araç üretmeye başlamış. Arkadaşlar bu figürlerin bu kadar değerli olmasının çok farklı sebepleri var. Mesela on dört figürün içinde orijinal figürlerde ve kitapta olmayan iki karakter, Blue Star ve Hitman adında iki tane karakter yaratmış. Ve bu da Star Wars koleksiyoncuları için çok ilgi çekici gelmiş. En pahalı karakterlerdendir arkadaşlar. Star Wars figürleri, mesela şu Stormtrooper orijinali de burada.
Birkaç varyasyonu var yerli yapımın. Özelliği de şu farkları. Bacak kısmında hiçbir marka falan yazmaz. S B Product adıyla arkadaş bunu üretmiş yerli olarak seksenlerde. Bunlar sokakta, pazarlarda, işte çeşitli okul kırtasiyelerinde satılmış uygun fiyata seksen yılında. Ama diğer orijinalleri büyük mağazalarda satıldığı için daha çok ilgi görmüş. Star Wars figürlerini çoğu kişi yerli olanları önemsemediği için ve az sayıda olduğu için piyasada az bulunur. O yüzden de değeri daha çok artar. Hatta bunun ilgi çeken bazı şeyleri vardır. Mesela arka resim olarak kartona basılan resimlerin bazılarında portakal kullanılmış. Dekor olarak kullanılıp çekilmiş. Ayrıca birinde de arkadaş bilgisayar yerine, yani uzay makinesini kullanan bilgisayar yerine önüne bir Casio hesap makinesi koyup çekmiş. Bu tür şeyler daha çok ilgi çekmeye başlamış. Headman özellikle kafa adam diye bir karakter yaratmış. Elinde kalkan var, düşünün bir Star Wars karakterinin. Bu daha çok ilgi çekmiş. Blue Star da aynı şekilde. Dünya çapında bir koleksiyoner ilgisi yoğunluğu oluşmuş. Herkes bu koleksiyonu yapmaya çalışmıştır. Özellikle Amerika'da ve yurt dışında çok aranan figürlerdir. Dünyada en pahalı figürler arasında yer almaktadır. Mesela sizlere en son bulduğum Chewbacca'yı göstereyim. Chewbacca'nın orijinalinden farkını hemen yan yana gösterebiliriz. Orijinali bu elimdeki sağdaki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göğüs kısmında beyaz çizgili olan kısım ta omzuna kadar devam etmekte. Yerli yapımda ise iki, dört, beş çizgi var arkadaşlar. Neredeyse boyutları aynı. Biraz rengi koyu yerli yapımın. Ve bacak kısmında hiçbir şey yazmıyor. Gördüğünüz gibi ayaklarının altındaki delikler falan hep aynı. Sırt kısmı da farklı. Gördüğünüz gibi çizgiler burada az. iki, dört, beş çizgi var. Burada omzunun devamına kadar devam ediyor. Yerli yapım Star Wars arkadaşlar gerçekten de çok güzel. Dünya çapında ünlü bir figürler bunlar. Elimde bir adet de araç var. Bu da aynı şekilde. Hiçbir üzerinde herhangi bir yazı falan yok. Hatta kutuların üzerinde çok farklı isimler alır, oluyor. Chewbacca yerine işte Aslan Adam, Maymun Adam gibi isimler kullanılmış. Özellikle Star Wars yazılmış, bir S fazla konmuş. Star Wars koleksiyonu Türkiye'de de yapan çok. Kutulu olarak bulanlar da var. Çok değerli bir koleksiyon. Tekrar söylemek isterim. Birkaç versiyon, versiyonları var arkadaşlar. Mesela bunun kolundaki siyah bant bir tane. Diğerinde iki çizgili falan olabiliyor. İşte bu noktalar kırmızı yer, kırmızı olabiliyor. İşte bu mesela bu arkadaşın ayaklarındaki renkler açık renkli olabiliyor. Farklı varyasyonlarını da toplayan arkadaşlar var. Benim Star Wars koleksiyonumda şu an için beş parça var. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.